Online alışveriş sitemiz adramut.com.tr'den günlük 50-60 kadar sipariş alıyoruz ve kargo ile Türkiye'nin her yerine ulaştırıyoruz. Tam kapama ile birlikte online alışveriş sitemizden çoğu alışverişler bayağı arttı. Yetişmekte zorluk çekiyoruz. Zeytin zeytinyağı olan ilgi devam ediyor. Her gün düzenli olarak kargolarımız çıkıyor.
Efe Bey, yeni siparişleri verelim.
Tabii. Taş baskı zeytinyağı 5 litre bir adet alabiliriz.
Aynen, hemen getiriyorum. Bu taş baskımız.
2 adet de sabunumuz var.
Evet, hemen.